Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şut rozetlerinin ne işe yaradığını, hangi şut rozetlerinizi kullanmanızı söyledi, açıklayacağım. Hangi rozeti kullanmanız gerektiğini açıklayacağım. Gerçekten güzel bir video olacak. Hadi başlayalım. İlk rozetimizden başlıyoruz. Catch and Shoot. Pas alıp şut atmanıza yarıyor arkadaşlar. Pası alıyorsunuz, şutu atıyorsunuz. Pas aldığınızda, şut attığınızda, pas alıp hemen şut attığınızda size ekstra bonus veriyor. Girme özelliğini arttırıyor. Boş rozetiniz kalırsa öneririm, evet. Clutch Shooter'a geçelim. Clutch Shooter'da kritik dakikalarda, yani son on saniye kala, otuz saniye kala falan böyle şutlarınızın girmesini, girme şeyini arttırıyor. Kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Gerek duymuyorum. Zaten öbür rozetleri alınca e, çok bir şey olmuyor. Gayet işe yarayan bir rozet ama ben kullanmayı tercih etmiyorum. Kritik dakikalarda dediğim gibi sayı bulmanıza yarıyor. Üçlük bulmanıza yarıyor. Corner Specialist. Bu da adı gibi corner'dan daha iyi şut atmanıza yarıyor. Corner'dan attığınız şutların daha boostlu gidiyor şutlarınız. Bu da böyle bir rozet. Bunu kullanabilirsiniz. Silver iyi bunun için. Ben Silver'da kullanıyorum bunu. Deadeye'a gelelim. Deadeye'da el üstü şutlarınızın contestini azaltıyor. Ee, contest e, veren rakiplerinizin size contestini artıyor. Bu da güzel bir rozet. Zaten şu üçü birleşti mi arkadaşlar? Ee, şu üçü birleşti mi, beş birleşti mi gerçekten iyi oluyor. Bu beşini kesinlikle fullleyin. Fullleyin. Gold oluyorsa gold, silver oluyorsa silver fullleyin arkadaşlar. Deep Face'e geçelim. Bu da çok gereksiz bir rozet bence. Ee, uzaklardan deep, deep three dediğimiz yerlerden fade away atmanıza yarıyor. Kim atar ki bunu yani? Ee, bence kullanmanıza gerek yok. Gereksiz bir rozet.
Ben atarım.
Geçelim Difficult Shots'a. Difficult Shots'ta arkadaşlar kayarak attığınız, bir anda durup yükseldiğiniz şutların girme e, olasılığını arttırıyor. Güzel bir rozet. Puan, rozet puanlarınız fazla kalırsa öneririm. E, Flexible Release e, biraz şey bir rozet. Bunu kullanmayın. Gerçekten kullanmayın bunu. Green Machine. Green Machine'de e, iki tane şut at, iki tane üst üste yeşil attınız mı çalışıyor arkadaşlar. İki tane üst üste yeşil attınız mı e, bu rozet gayet iyi çalışıyor. Öbür şutlarınız yani yeşil olma olasılığı o kadar artıyor ki gerçekten iyi bir rozet. Hot Start'ı da önermem, önermem. Hot Start çünkü ilk şutunuzun girmesine bağlı. Eğer ilk şutunuz giriyorsa e, öbür şutlarınızda bonus veriyor ama ilk şutunuz girmiyorsa e, üç veya dört veya iki rozet puanınız boşa gidiyor. Önermem yani.
Hot Zone Hunter. Hot Zone Hunter'ı hemen açıklayayım arkadaşlar. Hot Zone Hunter'da e, bazı yerlerde böyle altınızda böyle üçgen üçgen kırmızılıklar oluyor. dört tane altınızda. Orası sizin hot zone'unuz demek. Yani oradan çok iyi atıyorsunuz demek. Oradan yirmi beş, son yirmi beş şutunuzun on üçü girdiyse, on üç, on üç ve on üçten fazlası girdiyse orası sizin hot zone'unuz oluyor. Ve sizi boostluyor arkadaşlar. Ee, daha iyi şut atabiliyorsunuz oradan. Ee, genellikle ben bir yerim hot zone oldu mu hep oradan atmaya çalışıyorum. Çünkü Hot Zone Hunter gerçekten işe yarıyor. Gelelim Ice in Veins'e. Ice in Veins de yine Clutch Shooter gibi ama biraz farklı. Ee, kritik dakikalarda attığınız serbest atışların girme ihtimalini arttırıyor. Ama gerek yok. Zaten Michael Jordan e, jump shot'ını alın e, serbest atışta. Biraz da iyi olsun. Sizin, sizin eliniz bile titremiyorsa, size bir şey olmuyorsa zaten karakterinizin hiçbir şey olmuyor ona. Gerek duymuyorum ben bu rozeti. Zaten e, serbest atış kaçırmak zor bir şey. Gerek yok. Pick and Popper. Bu da uzunlara önerebileceğim bir rozet. Uzunlar pick yaptıktan sonra e, dışarı çıkıyorlar. Pick and pop. Pop yapıyorlar yani. Dışarı çıkıyorlar. Oradan şut atıyorlar. Bunu öneririm. Eğer pick yaptıktan sonra dışarı çıkıp pick and fade oynuyorsanız e, güzel bir rozet, işe yarayabilir. Pump Fake Maestro adı gibi pump fake vermenize, pump fake'i çok iyi e, yedirmenize sağlıyor rakibinize. Pump fake'inizi çok iyi yiyebiliyor, sıçrayabiliyor. Yani önermem. Başka rozetlere veririm. Bunu kullanmam ben. Quick Draw. Bu senenin olmazsa olmaz rozeti arkadaşlar. Geçen videolarımda da söylemiştim. Hala söylüyorum. Bu sene olmazsa olmaz bu rozet. Ee, ya gold yapabiliyorsunuz gold, silver yapabiliyorsunuz silver, Hall of Fame yapabiliyorsunuz Hall of Fame. Fullleyin abi bunu. O kadar iyi bir rozet ki gerçekten çok çok iyi bir rozet arkadaşlar. Bunu fullleyin. Kesinlikle fullleyin. Range Extender. Bu hem orta mesafede çalışan bir rozet arkadaşlar. Hem üçlükte üçlükte çalışıyor. Şeyi bunun range. Yani uzaklardan attığınız şutları birazcık böyle bir iki adım önün, önden attığınız şutların girme ihtimalini arttırıyor. Güzel bir rozet, kullanabilirsiniz. Ben seviyorum. Gelelim Slippery Off Ball'a. Bu da boş çıkıp şut atmanıza yarıyor arkadaşlar. Ee, boş boşluk yaratmanıza yarıyor bu rozet. Ee, rakibinizi geçtikten sonra falan böyle gayet boşluk olabiliyor. Şut atmanızı da yardım etmiyor ama Slippery Off Ball yani şut atmanıza, boşluk yaratmanıza yarıyor. Bunu playmaking'e koyabilirler. Neden shooting'e koymuşlar anlamadım ama kullanmanıza gerek yok. Ben önermem. Başka şeyler de var. Steady Shooter. Arkadaşlar, bu rozet de gerçekten e, kullanılmaması gereken bir rozet. Çünkü Steady Shooter e, El üstü şutlarınızın girme ihtimalini arttırıyor. Evet ama bomboş attığınız şutların girme ihtimalini azaltıyor. Yani kullanmamanız gereken bir rozet. Ee, el üstü şutlarınız giriyor evet ama boş, bomboş kaldığınız şutlarınızın girme ihtimalini düşürüyor. O yüzden kullanmamızı hiç kullanmanızı hiç tavsiye etmem. Tireless Shooter. Bunu şöyle belki anlayabilirsiniz. Şöyle yapayım. Ee, yorgunken şut, şut, şutunuzun girmesini sağlıyor. Staminanız bittiği zaman şutunuzun girmesini sağlıyor. Ee, iyi bir rozet. Rozet puanım kaldıysa verilebilir. Ee, siz de verebilirsiniz ama rozet puanınız kalmadıysa, yani otuz tane upgrade'iniz yoksa ee, vermeyin bence. Bence vermeyin. Gelelim son rozetimize. Son rozetimize gelelim. Volume Shooter. Volume Shooter arkadaşlar maç boyunca tempolu bir şutör olmanızı sağlıyor. Nasıl? Şöyle söyleyeyim. Ee, Volume Shooter aldığınızda ilk şutunuzu veya herhangi bir şutunuzu kaçırsanız bile ikinci şutunuza her türlü boost veriyor arkadaşlar. Üçüncü şutunuza hep boost veriyor. Ee, ilk şutunuzu kaçırmanıza rağmen boost veriyor. Ee, ikinci, üçüncü şutunuzu kaçırsanız bile size hep boost veriyor arkadaşlar. Yani güzel bir rozet. Ee, ama boş puanım kalırsa kullanırım. Çünkü e, şu yirmi tane becim varsa e, kalmıyor zaten, ona veremiyorum. Ama yirmi beş olsa mesela kesinlikle veririm. Gerçekten çok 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 güzel bir rozet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, öbür öbür e, finishing'in, playmaking'in, defense'in gelecek. E, yapacağım onları da. E, bu güzel bir video olmuştur umarım. Ee, bir de size şey göstermek istiyorum. Onu göstereyim arkadaşlar. Ee, geçen videomda Hidayet TÜRKOĞLU'NUN e, yüzünü göstermeyi unutmuşum. Şöyle şunları yapayım, hemen göstereyim. Bunları değiştireceğim ben sonra. Tabii ki de böyle kalmayacak. Ee, ben böyle kullanmam çünkü asla kullanmam. Confirm diyelim. Değiştirebiliyorum zaten sonra. Bütün base'lerim full olduğu için. My Player Appearance'da geldiniz zaten görüyorsunuz ekranda. Ee, şuraya geçelim, göstereyim size yüzünü. Hidayet TÜRKOĞLU'nu yani benzetmeye çalıştım. Ee, yapabildim mi bilmiyorum. Birazcık benzedi. Böyle arkadan falan bakınca güzel duruyor. Ee, bence o tam olmasa da böyle andırıyor. <laughs> Andırıyor ve arkadaşlar videomuzu da bu şekilde kapatalım. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi sev- sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.